İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Geçen videomda da bahsettiğim gibi uzunca bir yurt dışı seyahatim oldu. Sizlerden ayrı kaldım. Bayağı da özlemişim. Ama bundan sonra Allah izin verirse tam gaz yorumlarımıza ve yeni keşfedilmeyi bekleyen konulara yeni baştan yelken açıyoruz. Bugün istedim ki uzunca bir ara verdiğimiz için önce bir piyasaları değerlendirelim. Ona göre yönümüzü bir tayin edelim ve peş peşe de bundan sonra videolarımız gelsin. Fonlarımız ne durumda ona bakalım. Yatırımlarımızı nasıl yönlendireceğiz? Onları şekillendirelim. Evet, bugünkü video biraz uzun olabilir. Kendi stratejimizin dışında farklı neler yapabiliriz'i de konuşmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi önce dolar endeksinden başlıyoruz. DXY görmüş olduğunuz gibi DXY 104.373 civarında dolaşıyor. Bizim için hala yüksek bir oran. Fakat öyle bir dönemden geçiyoruz ki enteresan bir şekilde hiç kimse belli kurallara bağlı kalmadan değerleniyor ya da değer kaybediyor. Bu enteresan bir dönem. Onun için bizim temel analizden ya da teknik analizden daha farklı bir uygulama yapıyoruz. Bizim için önemli olan tansiyonu tutan yatırımcının tansiyonunu ölçebilmek ve hepinizin de bildiği gibi uzunca bir süredir biz yatırımcının tansiyonuna göre yatırımlarımızı şekillendiriyoruz. Normal şartlarda DXY bu kadar yüksekken Amerikan borsasının değer kazanması biraz enteresan. Daha doğrusu bundan etkilenen bir sürü yatırım aracı maalesef bu kurallara artık uymaz oldu. Bu da bizim yöntemimizin ne kadar haklı, ne kadar geçerli bir şey olduğunu gösteriyordur diye tahmin ediyorum. Sizler de bundan faydalanmışsınızdır inşallah. Evet, DXY buralardayken bahsettiğim gibi Amerikan borsasının düşmesi lazım ama ona rağmen rekor üzerine rekor kırdı. Bugün bu rekor kırmaların bize ne faydası var? Nasıl yatırımlarımızı yönlendireceğiz? O konuyu da bahsetmek istiyorum aslında normal endeksleri incelerken. Bildiğiniz gibi ben sizlerin fikrine son derece önem veriyorum ve her seferinde kanalımıza sizin isteklerinize göre ilaveler yapıyoruz. Normal incelemelerimizin dışında birçok arkadaşımız DXY ile beraber Amerikan 10 yıllıklarını da incelememizde fayda olacağını söylediler.
Evet, ben yatırımın mümkün olduğunca sade olması taraftarıyım. Kafalarımızı çok karıştırmadan belli birkaç tane kritere göre yatırımlarımızı yönlendirmemizin daha doğru olacağını düşünüyorum ama Amerikan 10 yıllıkları da bu konuda iyi bir gösterge. DXY'nin yani doların değer kazanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de Amerikan 10 yıllıklarında da görüyorsunuz aşağı yukarı aynı hareketleri yapıyorlar. Amerikan 10 yıllıkları bu kadar yüksekken Amerikan borsalarının da yükselmesi az önce de bahsettiğim gibi enteresan bir durum. Amerikan 10 yıllıkları şu anda 4.267 civarında ki bu da aslında oldukça yüksek bir gösterge. Bunun neden olduğunu, buralara neden tekrar çıktığını hepiniz biliyorsunuz. En son Amerika'daki enflasyon oranlarının yüksek çıkacağı düşüncesindeydiler. Az önce de bahsettiğim gibi ekonomi öyle bir durumda ki hiçbir taş diğerini etkilemez olmaya başladı. Amerikan enflasyonu göreceli olarak yükseliyormuş gibi gözüküyor. Ama bunun neden yükseldiğini bilen çok az sayıda insan var. Çünkü verileri okumaya tam hakim değiller. Klasik sistemle Amerikan 10 yıllıkları yükselirse borsa düşer tabiriyle hareket ediyorlar. Bizim YouTube kanalımızdaki yerli yorumcu arkadaşlarımız da maalesef bu tuzağa, büyük çoğunluğu bu tuzağa düşüyor. Amerikan enflasyonu yükseliyor deniyor. Peki Amerikan enflasyonu neden yükseliyor? Bunun alt verilerine bakan hiç kimse yok. Bunu okuyan da kimse yok maalesef. Dolayısıyla da yanlış bir kanaate varıyorlar. İşte Amerikan borsasına yatırım yapan insanlar bunu net şekilde okuyabildikleri için Amerikan borsası yükseliyor. Çünkü Amerika'daki enflasyon aslında yükselme eğiliminde değil. O yüzden yorumcuları lütfen çok dikkatli dinleyin. Altının matematiksel bir değeri olmayan hiçbir yoruma da değer vermeyin derim arkadaşlar. Bu iş mikrofonun karşısında geçen herkesin yapacağı bir iş değil. Şimdi Amerikan enflasyonunun neden yükseliyormuş gibi olduğunun verilerine bakalım. Amerika'daki en büyük kalemlerden bir tanesi kira artışları arkadaşlar. Bunun içinde iki tane göstergesi var. FED'in baktığı iki tane gösterge var. Birincisi Yapılmış gerçekçi kira kontratları üzerinden bunu değerlendiriyor. Ona baktığınız zaman herhangi bir artış yok. Hatta çok çok ufak da olsa bir düşüş, bir gerileme söz konusu Amerika'daki kiralarda. Bunu neye göre değerlendiriyorlar dedim? Mevcut yapılmış kontratlara göre. Fakat bir türlü anlam veremediğim ve niye bu kriterlerin içinde olduğunu benim yıllarca anlamadığım bir veriye daha bakıyor. Bu değerlendirmeyi yaparken, enflasyon değerlendirmesini yaparken o da bir anket. Kapıları çalıyorlar tek tek. Bu ev sizin mi? Evet, benim. Siz bugün kiraya verecek olsanız bu evi kaça kiraya verirsiniz? Gibi bir anket söz konusu. Asıl artan bu işte arkadaşlar. Bütün göstergelerin içinde ve enflasyonu etkileyen en büyük oranlardan bir tanesi bu gösterge. Bu anket yüksek çıktığı için enflasyon oranında beklentilerin üzerinde bir enflasyon gelmiş gibi gözüküyor. Ama aslında bu gerçekçi bir şey değil. Anketle eğer sen evini kiraya verecek olsan kaça verirsin olayı söz konusu. Bu çok akla mantığa uymuyor. Diğer kalemleri tek tek incelediğiniz zaman işte nedir bunlar? Gıda enflasyonuna baktığınız zaman bir düşüş söz konusu. Ulaşım, seyahat, bunların her birinde, yani gerçek insanların yaşadığı gerçek enflasyonda ciddi şekilde düşüş var arkadaşlar. Şimdi eğer siz bu anketi devre dışı bırakırsanız bu enflasyon %3 gelmiş gibi gözükmez. Dolayısıyla bu oran yüksek çıktığı için insanlar Amerika'da enflasyon var dediler ve ilk günkü verilerden dolayı da ciddi bir şekilde altında geri çekilmeler oldu. Borsalarda ufak bir çekilme oldu ama yatırımcı bunun hemen farkına vardı analizlerini yaptığı zaman ve bunun böyle olmadığını görünce de Amerikan borsaları tekrardan ufak bir toparlanmaya girdi. Bu çok önemli bir nokta, verileri doğru okuyabilmek. Sadece artan emlak tahmini mi? Hayır, sadece bu değil. Bir iki sektörde daha var. Mesela alkolsüz içeceklerde de ufak bir artış olmuş. Ama bunların enflasyona katkısı çok ufak. Dolayısıyla da işte DXY yükseliyor, 10 yıllıklar yükseliyor ama borsada yükseliyor. Çünkü yatırımcı gerçek yaşadığına bakıyor arkadaşlar. Bu önemli bir noktaydı. Bunu hatırlatmak isterim. O yüzden yorum yapan arkadaşlara lütfen siz de sorularınızı sorun. Bakalım bunun farkındalar mı? Bu okumayı doğru yapıyorlar mı? Yoksa ezber Ana hatlardan giderek mi bu değerlendirmeyi yapıp sizi ona göre mi yönlendiriyorlar? Bu tespiti iyi yapmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, 10 yıllıklar dediğim gibi şu anda ufak da olsa bir yükseliş içinde ama değer olarak RSI'dan da gördüğünüz gibi şu anda bizim için kritik bölge. Hemen İstanbul borsasına geçelim. Malum şu anda tam gaz gidiyor. Yine sizin hepinizin bildiği gibi burada da önemli bir noktaya değineceğim. Onu dikkate almanızı istiyorum ve üzerine düşünmenizi de istiyorum aslında. Ben dolar endeksi üzerinden hareket ediyorum. Hepinizin bildiği gibi İstanbul borsasını dolar grafiğinden takip ediyorum ve geçen hafta, daha doğrusu yayından önceki ilk videomda da bahsettiğim gibi ben kar satışımı yaptım. Bu %10'lar civarındaydı. Bunu da sizlere söyledim. Dediniz ki İstanbul borsası bütün yorumcuların söylediği konu daha yeni başladı yükselmeye. Olsun. Bundan sonra da devam edebilir. Ama ben ilk kar satışımı RSI'da da gördüğünüz gibi şu noktalardan %10 kadar portföyümde bir düşüş yaptım ve bunu nereye gireceğimi de sizlere bahsedecektim ama araya bir uzunca bir süre girdi. Ben buradan çıktığım parayı endeks olarak herhangi uygun olan bir kalem olmadığından dolayı altın ve gümüşe yatırdım. Birazdan da onları da inceleyeceğiz. RSI olarak en uygun noktada onlar vardı. Ama ben portföyümü boşaltmadım arkadaşlar. Yani ben bildiğiniz gibi yumurta toplama tekniğini uyguluyorum. RSI bu noktaları geçtikten sonra sadece yapmış olduğum o enstrümandaki yapmış olduğum karlarımı realize edip cebime koyuyorum. Yarının ne olacağını bilmediğim için. Yani benim 1000 lotluk ya da 1000 adet hisse, yatırım fonum varsa ben bunun 100 tanesini değerlendirdim. Yaptığım kar kadar olan kısmını realize ettim. 900 taneyle hala devam ediyorum diye düşünebilirsiniz. Ama şimdi bu artış tabii hepimizin hoşuna gidiyor. Dolar bazında 300 dolarlara gelmiş durumdayız ki benim hedefim buralardan çok daha yukarılar. Daha önceki trendde yükseliş noktasında buradan da gördüğünüz gibi 312 dolarlara kadar çıkmış durumda. Hani diyoruz ya, borsa rekor kırıyor eski seviyelerin üzerinde ama ben burada bir rekor göremiyorum arkadaşlar. TL üzerinden değerlendirirseniz ki birçok yorumcu onu yapıyor. Sen dolarla mı maaş alıyorsun? Senin kazancın dolar mı? Hayır, ama benim göstergem dolar. Benim hayatımın her noktasında dolar var. Benim değil sadece, sizin de.
Benzin buna göre fiyatlanıyor. Yaşadığınız her noktada plastik buna göre fiyatlanıyor. Dolayısıyla bu gıdadan tutun taşımacılık mesela ciddi şekilde dolara bağlı şekilde hareket ediyor. Birçok işte temizlik ürünleri keza. Yani her şeyimiz bizim dolara bağlı. Ne demek sen doları dikkate almana gerek yok. Sen dolar mı kazanıyorsun, TL mi kazanıyorsun? Yani bu tartışmalara girmek istemiyorum. Bu benim için çok gayri ciddi, üzerinde konuşulmaması gereken bir konu. Ama biz eski zirvemizi hala bulabilmiş değiliz. İşte uzunca bir süredir bahsettiğim konu bir parçacık burada yaşıyoruz. Ben dolardaki baskıdan korktuğum için dolara yatırım yapan ürünlere daha fazla yatırım yapıyorum. TL'deki TL getirisi olan yatırımlardaki oranımın daha düşük olduğunu sizlere defalarca bahsetmiştim. İşte keza burada birebir yaşıyoruz onu arkadaşlar. Borsanın düşmeye başladığı dönemdeki dolar fiyatına bile gelemedik hala. Şimdi bakın TL bazlıya bakalım. Eski tepeleri ne kadar geçmiş değil mi? 9268 bugün endeksin fiyatı. Herkes elini ovuşturuyor çok. Tabii yani hepimizin burada ürünleri var. Ama hala kara geçmiş değiliz. Buralarda yakalanan arkadaşlar hala kara geçmiş değil. Belki endeks bazında geçmiş olabilir ama birçok hisse senedi hala eski zirvelerini bulabilmiş değil. Keza bulmuş olsa da çok önemli değil. Şu aradaki fark var ya, bakın ben onu bir çizgiyle de göstermeye çalışayım size. Evet. Buraya bir çizgi çek. Bunun üstündeki fark nedir biliyor musunuz? Dolardaki devalüasyon, işte kur artışı, çaktırmadan yavaş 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 27, 28, 28, 10, 28, 20 diye diye neredeyse 31'e getirdiler. Buradaki dolar fiyatı hala hala çok ucuz. Evet, göreceli olarak TL'ye baktığınız zaman para kazanıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Ama lütfen, ama lütfen üstüne basa basa söylüyorum. Siz dolar grafiğini alın. Biliyorsunuz biz buralardan toparlamaya başlamıştık. Herkesin tereddüt ettiği dönemden başlamıştık. Çünkü biz verilere çok fazla bakmıyoruz. Ne zaman ne olacağını kestirebilmemiz mümkün değil. Fiyatların aşağı ya da yukarı gideceğini bilen bir Allah'ın kulu yok. Şimdi de diyorlar borsa 12.000 olacak, borsa 13.000 olacak. Ben bilmiyorum. Bilen varsa beri gelsin, bana matematiksel bir hesabını yapsın.
Benim göstergem burada, yatırımcı burada bana sinyali verdi. Dedi ki ben bu fiyatların altına inemem daha fazla. O zaman ben de dedim ki fiyatlar uygun. Buralardan toplamaya başladık. Bunun ispatı da benim eski videolarım. Ben açık açık söylüyorum, hepinizin bildiği gibi ben buralardan kar satışı yapıyorum ya da alım yapıyorum, toplamaya başladım diyorum. Tıpkı bu İstanbul borsası yükselirken benim satış yapmaya başladığım noktaları şuralarda biliyorsunuz. Buralarda %10 gibi bir realizasyon yaptım. Buradan itibaren çıkıyor ama önemli olan bunun bir de çıkma oranı. Buradaki hız kadar, bunu hepiniz yatırım fonlarından takip etmişsinizdir. İşte haftalık %5'ler, %6'lar olurken birdenbireye yavaşladı. Bu tıpkı Amerikan borsasında olduğu gibi. Dolayısıyla ben artış hızı daha yüksek olanlara geçmeye başlıyorum. Yani evet, artıyor mu? Artıyor ama artık eski hızında artmadığını siz Tefas Gov.tr'ye girip baktığınız zaman ya da bizim normal puanlama cetvelimize baktığınız zaman da aylık getirilerinin, haftalık getirilerinin neler olduğunu görüyorsunuz. Şimdi haftalık %4 getiriye mi yatırım yaparsınız yoksa haftalık %7-8 olanı mı yatırım yaparsınız? Onu düşünmenizde fayda var. Ama şunun üstüne tekrar basa basa söylemek istiyorum. Ben portföyümü boşaltmıyorum. Burada anlattığım kalemlere sadece yatırım yapıyorum. Bunların hepsi ki ben kendi yatırımlarımı da size açıkladım oranlarıyla beraber. Onlar benim elimde sürekli duruyor. Çünkü ben uzun vadeli yatırımcıyım. 1000 tane yatırım fonum varsa ben bunun 10 tanesini, 100 tanesini satıyorum, 900 tanesi kalıyor. Şimdi burada da diyebilirsiniz ki hocam asıl amaç adet arttırmak değil mi? Evet, haklısınız. Zaten bütün amacımız adet arttırmak. Dolayısıyla o %10'u diyelim ki 100 taneyi sattınız. Ne kadara sattınız? 10 liraya sattınız. Düştüğü zaman tekrar o 100 taneyi çok daha fazla adette alabilirsiniz 10 liranızı yatırdığınız zaman. Ne olmuş oluyor? O zaman da adet arttırmış oluyorsunuz ya da başka bir kaleme geçtiğiniz zaman diye düşünün. Çünkü ben buradan çıktığım paraları başka bir yere yatırmıyorum. Gene portföyümün içinde biraz sonra değerlendireceğimiz kalemlerden bir tanesine yatırıyorum. Sonuç itibariyle de bunu yaparsanız sürekli de adet arttırmış olursunuz. Evet, dediğim gibi artık bu TL bazlıyı takip etmenize çok fazla gerek yok. Bu rakamlar da sizi ilgilendirmesin. Bizim başından beri felsefemiz rakamlar değil yüzdeler arkadaşlar. Yüzde ne kadar kazandığımız. Evet, geçelim Amerikan piyasasına. S&P'den S&P endeksinden başlayalım. Evet, oradan açıklandıktan sonra burada durumu görüyorsunuz. İşte bahsetmeye çalıştığım konu bu. Artık buradaki artış hızı çok yavaşladı. Mesela 4 gün önceki rakamla bugün aynı rakama geldi. 4 gündür siz herhangi bir şey kazanmıyorsunuz ki keza bunu ne kadar geriye alırsanız alın. Ben de burada kar realizasyonumu birinci partiyi burada yapmıştım. Onu hepinize söylemiştim ve her yükseldiğinde de ufak ufak çıktım. Son parti çıkışımı da burada yaptım ve ondan sonra da stop verdim. Elimde yaklaşık bir %30 kadarını çıktıktan sonra elimde hala bir %70 kadarı yatırım fonlarımın duruyor. Buradan çıktığım paraları da nereye yatırdığımı o zamanlar söylemiştim. S&P geçen videomda da söyledim. Hala negatif uyumsuzluk devam ediyor arkadaşlar. Bunu tekrar göstermek istiyorum size. Bakın fiyatlar RSI'de düşerken normal grafiğimizde yükselmeye devam ediyor. Tehlikeli bir durum. Bunun önlemini alın. Ben tamamen çıkın demiyorum. Çıkmanızı da istemiyorum. Çünkü o zaman yatırımcı olmazsınız. Uzun vadeli yatırımcı portföyünü tamamen boşaltmaz. Herhangi bir olay denk gelir. O zaman da ters köşede kalmış olabilirsiniz. Biz kar realizasyonlarımızı fiyatların tepe noktalarından ama uzun vadeli yatırımlarımızı fiyatların dip noktalarına göre yapıyoruz. Şu anda trend hala devam ediyor. Nasdaq'a geldiğimiz zaman Nasdaq'ta da durum hiç farklı değil. Burada da görmüş olduğunuz gibi tepeler artık alçalmaya başladı ama fiyattaki tepeler yükseliyor. Bu da artık vadesinin geldiğini söylüyor. Burada çok daha net görüyorsunuz az önce bahsettiğim konuyu. Ne kadar zamandır buradaki yaklaşık bir 15-20 gündür şu aralıkta fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı gelip gidiyor. Evet, totalde kazandırıyor mu? Kazandırıyor ama kazanma hızı çok yavaşlamış durumda. Dow Jones'a geldiğimiz zaman buradaki hatta negatif uyumsuzluğu size daha önce de göstermiştim. O çizgimiz duruyor. Dow Jones'ta da aynı durumda. Bakın bu kadar süredir yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gündür fiyatlar neredeyse sabit. Evet, kaybettirmiyor ama kazandırmıyor Bunu da dikkate alın. O yüzden ben Amerikan piyasasını Nadas'a bırakmış durumdayım. Biz nerelerden aldığımızı biliyorsunuz. Bakın şuradaki artış hızına. Biz buralardan toplamaya başlamıştık. İlk partiyi buralardan, ikinci partiyi buralardan almıştık ki ERA sayımız bize yalan söylemiyor. Hatta buradaki pozitif uyumsuzluğu da göstermiştik. Bundan sonra hızlı yükselir demiştik. Dediğim gibi ben bunların hiçbir tanesini yorum katarak anlatmıyorum size. Ben sadece kendi sistemimizdeki olayı gösteriyorum. İspatı da eski videolarımız. Bu konuda hala tereddütü olanlar varsa tekrar tekrar izleyebilirler. Biz buralardan %100 olarak girdiğimiz durum bu noktalara geldiğimiz zaman %30'u kar realizasyonu olarak gerçekleşti. Elimizde hala buralardan topladığımızın %70'i duruyor arkadaşlar. Evet, emtialara geçelim bakalım emtialarda durum nedir? Evet, altın yataya bağlamış durumda. Epey bir süredir para kazandırmıyor. Buralardan kar satışı yapmaya başladığımız zaman gülen arkadaşlara da ithaf olunur. Durumu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Biz buralarda kar realizasyonumuzu bir ilk partiyi burada, ikinci partiyi de burada gerçekleştirmiştik. Topladığımız noktalar buralardı. Şimdi fiyatlarımız çok güzel bir noktaya geldi. Şuralardan ben tekrar az önce bahsettiğim gibi çıktığım, kar satışı yaptığım, realizasyonu gerçekleştirdiğim paraları burada büyük kısmını altına girerek tekrar gerçekleştirdim arkadaşlar. Keza aynı durum gümüş içinde. Bana gümüş takıntısı olanlar var diyorlardı ki gümüşü ben normalde kaç defa söyledim size. Gümüş normal uzun vadeli yatırım aracı değildir. Dönemsel yatırım aracıdır diye. Gümüşü de çok sevmeme rağmen buralarda da bir fırsat var. Uzunca bir sürede şuralardan topluyorduk. Buralardan topladığımız gümüş aynı rakamlara geldi ama burada pozitif bir uyumsuzluk var. Gördüğünüz gibi bu artık çıkacak dedik ve 50 noktasının üzerine de çıktı. Artık karları bekliyoruz. Şu anda 23 dolarlara geldi. Altınla da aynı şekilde hareket etmedi bu dönem boyunca. Altın yükselirken gümüş durmaya başlamıştı ve şimdi altın düşerken de gümüş yükselmesine devam ediyor 3 gündür üst üste. O yüzden gümüşte de ağırlıklı ortalamalarımıza baktığımız zaman güzel bir şekilde kâra geçmiş vaziyetteyiz. Keza aynı şeyi biz gümüşü buralardan almaya başlamış ve buralarda kâr realizasyonu yapmıştık. Biz yaparken Gene yorumcular altın ve gümüş satılmaz, bunda devam edin demişlerdi. Ama bizim o kar ettiğimiz kısımları şimdi buradan, işte buradan 1 kilo sattıysanız buradan artık 1-200 aynı paraya 1-200 gram alabilirsiniz. Hem de adet arttırmış oluyorsunuz. Bunu lütfen daha önceden anlattığım yeniden oynat formülüyle bu grafik üzerinden sistemimizin ne kadar tutarlı olduğunu görmeniz adına test edebilirsiniz. Petrole gelelim. Keza petrol de şu anda güzel bir noktaya geldi. Bakın burada da bir uyumsuzluk olduğunu söylemiştik ve ondan sonra petrol kendini toparlamaya başladı. Bu uyumsuzluk olayına çok dikkat edin arkadaşlar. Size çok güzel sinyaller veriyorlar. Şu anda 83'leri hatta 84'lere çok yaklaşmıştı. Tekrar aynı noktalara tekrar gidiyor. Bizim ağırlıklı ortalamamız da 75-76'lar civarıydı. Şimdi burası artık kararsız bölge, ne alınır ne satılır. Biz RSI'nin üstüne çıkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim son konumuz Bitcoin'e. Bitcoin'e de şöyle bir bakmak istiyorum. Ben elimdeki Bitcoin'lerde de güzel kar realizasyonları yaptım. Hatta %20 civarında. Burada da durumu çok net görüyorsunuz. Hala yükselmeye devam ederken ben satış yapıyorum. Çünkü sisteme sadık kalıyorum. Burada bir kar realizasyonu yapıp gördüğüm net parayı cebime koymam lazım ki onu da %20'ler civarında bir realizasyona gittim ve parayı da cebime koydum. Şimdi buradan yaptığım satışlar şu anda benim para piyasasında, çünkü altından da gümüşten de yeteri kadar o fırsatı değerlendirdiğimi düşünüyorum. Para piyasasına park etmiş durumdayım. En ufak bir hareket gördüğüm bir yatırım aracı olursa onlara aktaracağım. Evet, bu anlattığım konuların tamamı bizim tespit etmiş olduğumuz ve uzunca bir süredir üzerinde kafa yorduğumuz sisteme göre. Evet arkadaşlar, piyasanın değerlendirmesi bu şekilde. Ben yokken de arkadaşlarımız çıtayı bayağı yükseltmişler. Mithatcan'ın videosunu da izledim. Çok güzel bir çalışma yapmış. Bizim çalışmamızın üzerine bayağı bir koymuş. Fonların stratejilerini de inceleyerek tespitler yapmış. Orada takıldığı birkaç nokta var. Onları da ben bundan sonraki videolarımda bahsedeceğim. Ama hakikaten saygı duyulacak bir çalışma olmuş. Bundan sonra endeksleri nasıl, yerli borsamızda da endeksleri nasıl takip edeceğimizi görmüş olacaksınız.
İlk fırsatta da ben bütün bu verilerin hepsini toplayıp tek bir veri altında da paylaşacağım. Sizlere güzel bir haber, bir sürprizim de olacak. Güzel bir program şekillendirdik. Bundan sonra yatırım fonlarımızı, hatta bütün yatırımlarımızı takip edebileceğimiz güzel bir programımız olacak. Bitmek üzere, son rötuşları yapıyorum. Ben de bu uzunca ayrılığı öyle değerlendirdim diye düşünebiliriz. Güzel noktalara geldim. O da gerçekleştiği zaman ilk programımızla, fonları takip ettiğimiz programla birleştirmeyi de düşünüyorum onu, ama ilk başta ayrı ayrı kullanacağız. Daha sonra hepsi tek bir platform altında değerlendirmiş olacağız. Güzel bir çalışma oldu. Karımızı, zararımızı nasıl takip edebileceğimizi de çok net şekilde görebileceğimiz bir yatırım takip programı oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Bol kazançlar.